Geçtiğimiz aya kadar Covid on dokuz risk haritasında çok yüksek riskli iller arasında yer alan yüz bin nüfusa karşılık gelen toplam vaka sayılarında iki yüz seksen üçlere kadar çıkan Gaziantep'te vaka sayılarında düşüş yüzleri güldürüyor. Aşılama oranı hakkında bilgi veren İl Sağlık Müdürü Doktor Ümit Mutlu Tiryaki, kentte yaptıkları çalışmaların olumlu sonuçlar vermeye başladığını ve aşılamanın faydasını gördüklerini ifade etti.
Aşılarda insanlar maalesef şuna bakıyor, o bir yanıltıcı bir şey. İşte e, kaç aşı yapılmış? Şu an Gaziantep ili için söyleyeyim, dört yüz on altı bin civarında bir aşı var. E, diyorlar ki işte iki milyon nüfus var, dört yüz on altı bin az. Hesap buna göre yapılmıyor. Bakın Gaziantep Türkiye'de genç nüfusu en fazla olan üçüncü il. Bizden önce Diyarbakır ve Urfa var. Dolayısıyla nüfus hesapladığınızda biz şu an ne yapıyoruz? elli yaş, elli beş yaş, işte aşağı doğru geldik de altmış altmış beş. Bizde zaten elli beş yaş üstü nüfus veya altmış beş yaş üstü için söyleyeyim. altmış beş yaş üstü nüfus bizde e, şu anda yüzde beş nokta altı gibi. Diğer illerde yüzde dokuz buçuk. Yani biz neredeyse yarısı kadarız. Dolayısıyla hani çok fazla aşı yapılan yerlerde aslında nüfus yaşlı. Bizde genç nüfus olduğu için daha az sayıda bir hedef nüfusumuz var. Şimdi dün itibariyle elli yaşa düşürüldü mesela, biliyorsunuz Bakan Bey açıkladı. elli yaşa düşürüldükten sonra şu an bizim hedef nüfusumuz dört yüz doksan dört bin oldu. Yani elli yaş ve üstü dört yüz doksan dört bin şu an vatandaşımızın aşılanması gerekiyor. Dolayısıyla diğer illerle kıyasladığınızda biz biraz genç nüfusu yüksek bir il olduğumuz için geriden gelmek zorunda kalıyoruz. Ha, tabii ki aşı yaptırmak istemeyenler var. Bir de bu iş gönüllülük. Hani zorla kimseyi maalesef getirip yaptırma şansımız yok. İnsanların bunu talep etmesi gerekiyor. Biz onlara imkanı sunuyoruz. Onlar gelecekler, yaptıracağız. Baktığınızda e, bu dört yüz doksan dört bin nüfus üzerinden biz şu ana kadar dört yüz on altı bin civarında bir aşı yaptık. Bunun da iki yüz kırk bin, iki yüz kırk iki bini kadarı birinci doz. Bir ve ikinci dozunda yapıp tamamlayan yüz yetmiş bir bin insan var. Aslında hedef nüfusa göre bile biraz aslında aşağıdayız. Yani yüzde kırklarda, yüzde ellilerde falan gibiyiz. Onun artması gerekiyor. Ama bu taleple ilgili. Yani insanların artık bunu talep etmesi lazım. Biz aşı yaptırıp normal yaşantımıza dönmek istiyoruz demeleri gerekiyor.